Kepengi sökerek.
Oradan aynı.
Aynen, kepengi sökerek aç. Gasmanpaşa'da da dört kişi mi?
Dört kişiler.
Dört kişiler ama arabada başka biri daha var mı bilmiyorum.
Alarm yok değil mi?
Var, alarm ötmüş.
Efendim?
Var var, dört kişiler toplam.
En son biri arkadan iniyor tam şey olduğu zaman.
Hı hı.
Sabah altı otuzda iş yerimizin alarmı ötmüş. Ee, telefonlarımıza mesaj geldi. İş yerimize geldiğimizde hırsızlık olayının olduğunu gördük. Me- memur arkadaşlar gelip gerekli incelemeleri yaptılar sağ olsunlar. Kamera kayıtlarına baktığımızda içerisinde dört kişi içeriye yere yatıp sürünerek giriyorlar. Kepenti e, levyeyle açıp zorlayarak açıyorlar, içeriye giriyorlar. E, içeride mevcut olan akülerimizi tamamını değil ama çoğunu çalarak iş yerini terk edip gidiyorlar. Ancak bir kez geliyorlar, açmaya çalışıyorlar, açamıyorlar, gidiyorlar, tekrar geri geliyorlar. İkinci seferde başarılı oluyorlar. Kepenti zorlayarak levyeyle açıp içerideki aküleri çalarak kaçıyorlar.
Ne kadar bir zararınız oldu?
Takriben e, net hesaplamadık ancak on bin liranın üzerinde.
Hırsızlar önce e, geliyorlar, bayağı bir uğraşıyorlar, açamıyorlar. Gidiyorlar, aradan beş altı dakika sonra tekrar geliyor. Bu sefer levyeyle geliyorlar. Açıyorlar, kepengi falan kırıp açıyorlar. Sürünerek içeri giriyorlar. E, yani zaten üç dakika içinde yaklaşık on yedi on sekiz akü götürüyorlar. Yani.
Toplam kaç kişiler?
beş kişiler toplam. dört kişi, bir kişi de şoför, beş kişiler toplam.